Haberlerle yeniden karşınızdayız sayın seyirciler. Bültenimizde ilk durağımız Körfez. Irak'la Amerika arasındaki kriz yine Irak halkını vuruyor. Halk savaş ihtimaline karşı gıda stoku yapıyor. Birleşmiş Milletler ise Irak'la ilgili yeni bir plan hazırlığı içinde. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Kofi Annan, Irak'ın gıda karşılığı petrol satış miktarının artırılabileceğini açıkladı. Irak'la Amerika arasındaki gözlemci krizi yine Irak halkını etkiliyor. Irak halkı Amerika'nın vurma tehdidinin ardından boş market raflarına saldırdı. Birleşmiş Milletler Gıda Yardım Programı Koordinatörü Denis Halliday, Amerika'nın Irak'ı vurma tehdidinin gıda dağıtımını olumsuz yönde etkilediğini söyledi. Halliday, saldırı tehdidi nedeniyle Bağdat dışına yapılan gece seferlerinin sekteye uğradığını, bunun da zaten açlıktan kırılan halkı olumsuz yönde etkilediğini söyledi. Bu arada Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Kofi Annan, Irak'ın 6 ayda bir gıda karşılığı petrol satış miktarının artırılabileceğini söyledi. Annan, 2 milyar dolar olan miktarın 5,2 milyar dolara çıkarılabileceğini belirtti. Buna karşılık Iraklı yetkililer 7 yıldır devam eden ambargonun tamamen kaldırılmasını istiyor. Denis Halliday, çocuk ölümlerinin bir hayli yüksek olduğu Irak'ın Birleşmiş Milletler'in bu teklifini reddetmesinin kabul edilemez bir tutum olduğunu iddia etti. Maliyenin mercek altına aldığı Titan Saadet Zinciri'nin kurucusu Kenan Şeranoğlu dün akşam saatlerinde İstanbul'da gözaltına alındı. Mali Şube ekipleri tarafından Ceylan Otel'de gözaltına alınan Şeranoğlu, Almanya'ya çıkış yaparken yakalanan ve Titan'ın para kuryesi olduğu belirlenen Alman uyruklu Peter Anderson konusunda sorgulamaya alındı. Şeranoğlu'nun tutuklanması üzerine Mali Şube Müdürlüğü'ne gelen avukatı Talip Çanak yaptığı açıklamada Şeranoğlu'nun arandığını bilmediğini söyledi. Maliyenin kıskacı aldığı Titan organizasyonunun kurucusu Kenan Şeranoğlu ve yakınlarının mallarına ihtiyati tedbir konulduktan sonra Kenan Şeranoğlu dün akşam İstanbul Ceylan Otel'de Mali Şube ekipleri tarafından gözaltına alındı. Şeranoğlu'nun Kadıköy Cumhuriyet Başsavcılığına yapılan suç duyuruları üzerine gözaltına alındığı bildirildi. Dün akşam saat 20'de gözaltına alınan Şeranoğlu babasıyla birlikte Vatan Caddesi'ndeki Mali Şube'de sorgulandı. Şeranoğlu'nun gözaltına alınması üzerine Mali Şube'ye gelen avukatı Talip Çanak, Şeranoğlu'nun arandığından haberi olmadığını savundu.
Kenan Bey arandığını biliyor muydunuz?
Tahmin etmiyorum. Tahmin etmiyorum.
Kenan Şeranoğlu Mali Şube'de 2 ay önce Atatürk Havalimanı'nda yakalanan ve Titan'ın kuryesi olduğu belirlenen Alman uyruklu Peterson konusunda sorguya alındı. Titan'ın Suadiye, Göztepe ve Koşuyolu'ndaki bürolarına da baskın düzenleyen Mali Şube ekipleri bürolardaki evraklara el koyarken iki Titan yöneticisini de gözaltına aldı.
Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği MÜSİAD, Türkiye Ekonomisi 98 raporunu kamuoyuna açıkladı. Son ekonomik göstergelerin değerlendirildiği raporda karanlık bir tablo ortaya kondu. Raporu bir basın toplantısıyla açıklayan MÜSİAD Başkanı Erol Yarar, ekonomi politikalarının değişmemesi halinde Türkiye bütçesinin 2001 yılında iflas edeceğini öne sürdü.
MÜSİAD olarak biz 1997'yi siyasette, sosyal alanda ve dış politikada yaşanan çalkantılı, istikrarsız ve başarısız uygulamalarla bütün göstergelerin gerilediği, ekonomide kayıp, siyasette ve demokraside kara bir yıl olarak algılıyoruz.
MÜSİAD Başkanı Erol Yarar 97 yılını değerlendirerek başladı konuşmasına ve ortaya oldukça karanlık bir tablo çıkardı. MÜSİAD'ın 98 ve daha sonrası için tahminleri ise 97 değerlendirmelerinden daha olumsuzdu. Yarar, 55. hükümet döneminde iç borç stoğunun arttığını, faiz oranlarının yükseldiğini, enflasyonda yeni rekorlar kırıldığını, sosyal güvenlik kuruluşlarının katrilyonluk açıklar verdiğini belirtti ve bütçenin artık iflas sinyalleri vermeye başladığını söyledi. Yarar, hükümet politikalarında değişme olmazsa Türkiye bütçesinin 2001 yılında iflas edeceğini öne sürdü.
Türkiye 21. yüzyıla iflas etmiş olarak girer. 21. yüzyılda aya uçacağız, bilmem ne yapacağız, çağ atlayacağız derken 21. yüzyılda iflas senaryosuyla karşı karşıyayız.
MÜSİAD Başkanı yeni bir körfez krizinin Türkiye'yi nasıl etkileyeceği şeklindeki soruları da cevaplandırdı. Krizin Türkiye ekonomisinde büyük sarsıntılar oluşturmayacağını savunan Yarar, ancak Türkiye'nin adımlarını atarken Irak halkında düşünmesi gerektiğini söyledi.
Türkiye bölgede ağırlığını koyacak yerde ya Avrupa politikasının ya Amerikan politikasının bir parçası olmaya zorlanıyor. Türkiye'nin menfaatleri ve Türkiye'nin jeokültürel olarak yapması gereken Irak halkıyla yakınlaşmaktır. Türkiye'nin Irak halkına vermesi gereken güvenceler vardır. Irak'ın yönetimiyle ilgili mutlaka ki bizim müsbet görmediğimiz yönler var, davranışlar var. Ama bu bir bütün halkı cezalandırma noktasında gitmemeli ve bizim önerimiz, bizim MÜSİAD olarak düşüncemiz Türkiye'de ekonomiyi ve bölgedeki prestijimizi kıracak bir hareketin içinde yer almamamız.
Ne Amerika Başkanı Bill Clinton'ın aşk skandalları ne de Irak'a saldırı ihtimalleri Amerikalıları ilgilendirmiyor. Amerikalıların gündeminde şimdi 130 yıl aradan sonra idam edilen ilk kadın mahkum olan Carla Tucker var. Carla dün gece Türkiye saatiyle 2.45'te zehirli iğneyle öldürüldü.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas eyaletinde cinayet suçu sabit görülen ve idam cezasına çarptırılan Carla Faye Tucker'ın cezası infaz edildi. 1984 yılında iki kişiyi satırla öldürmekten suçlu bulunan 38 yaşındaki Carla Tucker, Türkiye saatiyle 2.45'te zehirli iğneyle kalbi durdurularak idam edildi. İdam edileceğinin kesinleştiğini öğrenen Tucker'ın uzun süre pişmanlık içinde dua ettiği ve Allah'tan af dilediği belirtiliyor. Ölüm odasından ailesine ve şahitlere gülümseyen Carla Faye Tucker'ın kurbanların ailesinden kendini affetmelerini istediği de belirtildi. Ölüm odasının önünde Tucker'ın ailesinden 5, öldürülenlerin ailesinden de 3 şahit hazır bulundu. İdamla ilgili canlı yayın yapan televizyon sunucularının olay anında suskunluğa büründükleri ve kararı kabullenemedikleri gözlendi.
Haberlerimizi izlediniz. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.